Ee, bu hafta havuç fiyatları yedi buçuk, pırasa on lira. Şu tane tane on lira, bir kilo civarı geliyor. Biberler yedi buçuk, limonun kilosu on beş. Ispanağın kilosu on lira. Bakın bakın. Ee, marullar beşe var, yedi buçuğa var boyuna göre. on liraya da olan var daha büyükleri. Kestane satıyoruz, onlar otuz beş lira. Kilosu otuz beş lira. Fiyatlar normal. Bu aya göre ucuz yani, gayet ucuz.
Lira, salatalık on beş, patlıcan on lira, limon yirmi lira, karnabahar on iki buçuk, pırasa on lira. Domates çok pahalandı.
Artık palamutun sezonu bitti. Üç aydan beri palamutçuluk oluyor. Palamut elli lira. Alabalık var. Kefal var. İri mezgit var. Yerli hamsi var. Çinekop var. Bu seneki palamut elli üç seneden beri böyle bir balıkçılık olmadı. Cenab-ı Allah'ın takdiri. Ama sonu da geldi. İnşallah bundan sonra hamsi. Palamutlar elli. Alabalık yirmi beş lira. Kefal kırk lira. İri mezgit var otuz lira. Yerli hamsi var elli lira.
Hamsi mezgit palamut.
Çinekop kırk lira.